Hepinize selamlar. Kolaçan'a ve yeni videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Uzun zamandır Pulsar N S iki yüz incelemesi istiyorsunuz. Özellikle iki bin yirmi bir incelemesi istiyorsunuz ama Kolaçan farkıyla Ufuk kardeşimizin misafirliğiyle iki bin on yedi Pulsar incelemesiyle karşınızdayız. iki bin on yedi model yüz elli bin kilometrelik Pulsar iki yüz N S ile karşınızdayız. Sıfır alındığından beri arkadaşımız kullanıyor. Bu yüz elli bin kilometrelik zarfında Pulsar'la neler yaşadı, nelerinden memnun, nelerinden değil ki kendisi aynı zamanda kuryedir. O yüzden uzun süreli kullanım sonrasındaki bir Pulsar'ı dinleyebileceğimiz en iyi adamı bulduk diye düşünüyorum. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
<laughs> Evet, videomuza tekrar hoş geldiniz. Dediğim gibi iki bin on yedi model Pulsar N S iki yüz. Aklıma takılanları sormaya çalışacağım arkadaşlar. İçimden ne geliyorsa soracağım sana.
Tamam.
Yani motorla alakalı.
Ha, tamam, sıkıntı yok o zaman.
Ufuk'u zaten canlı yayınlarda ve e, farklı videolarımda görüyorsunuz, denk geliyorsunuz. Çok kısa bir özet geçeyim. Bu iki bin on dörtte mi geldi? iki bin on dörtte yanlış hatırlamıyorsam.
on dörtte geldi.
O zaman ilk geldiğinde e, hani test sürüşleri falan yapılıyordu. İlk defa piyasada görmeye başlamıştık. Aa, Pulsar iki yüz o zamanlar sekiz bin lira civarındaydı ortalama. Herkes tepkiliydi tabii. Dediler ki Japon'dan şaşmayacaksın. Pulsar neymiş? Hint malından motor mu olur? Çok fazla eleştiri geldi. Bana da çok soru geliyordu. Hatta Ufuk bilir, dedim ki bir durun, bir bekleyin. Ya bir kullanın. İlla ki aksaklıklar olacak ama belki kendini kanıtlayacak. Belki de e, birçok marka gibi yok olup gidecek. Ama direkt olarak kötülemek yanlış olur dedim. E, ve haklı çıktığım için çok mutluyum. Şu an piyasada alınabilecek e, nadir fiyat performans ürünlerinden bir tanesi Pulsar N S iki yüz. Ama şunu da söyleyeyim, iki bin on dört ve on beşte miydi kronikler? İlk çıkanlar.
on dörtte on altı arasında var.
on dört ile on altı arasında bir kronik problem oldu. Her yeni çıkan motorda olabileceği gibi. Bunda da oldu ama sonradan e, geri dönüşleri baz alarak Bajaj toparladı. E niye bu motoru tercih ettin? Ha, o zamanlar yeni çıkmıştı. O zaman da değil. Sen bunu ne zaman aldın?
iki bin on yedide aldım.
on yedi, sen sıfır aldın, doğru.
Aynen. Zaten şöyle, ben bu motora karşı çok ön yargılıydım. Ben motor istemiyordum. Benim kardeşim de aldı bunu. on altısını almıştı. Almadan önce oğlum alma, yapma, başımıza bela edeceksin falan filan gibisinden çok ön yargıda bulundum. Yani çok şey gelmiyordu bana, böyle hani güven vermiyordu.
Sonra Bajaj'a özür maili attın mı? <laughs> Çok, çok özür diliyorum ya, ben size saydım söyledim. Evet. Hani çok tepkiliydim ama.
Şeydi ya, böyle değil, hoşuma gitmiyordu bana. Yani beni itiyordu. Yani en basitinden şu direksiyon böyle oynaması, ne bileyim bazı
Gelsene be. Gel gel. Ya bu direksiyon şöyle mesela şu, şurada oynuyor.
şu. Aynen bu şekilde oynuyordu. iki bin on altıda falan biraz daha fazla oynuyordu. Yani abi ister istemez bir güvensizlik oluşturuyor insanda. Eksi veriyor aynen.
Yıllarca Honda ve Yamaha kullanınca.
Aynen eksi puan alıyordu. Ben pek şey değilim. Ne olduysa bir anda hani bunu gördüm ilanlarda.
Ne vardı bundan önce? Y B R.
Y B R vardı, C B E var, C B F vardı.
Kırmızı Y B R.
Sonra bu, bu oldu. Yani Yamaha Honda arasında gelip geliyorduk zaten.
Ha şey kırmızı şey değil mi ya, sürekli yolda kalan Y B R'den sonra kazık atılan C B F.
<laughs> e, e, o işte.
Sürekli yolda kalan Y B R'sinden sonra onu satıp C B F aldı. Biz yıllarca kuryelikte kullandığımız motorlar bunlar. Onda da bir ufak tefek bir e, kazık olayları yaşayınca, rahatsızlık yaşayınca, tanıdıktan yiyince bu kazığı da insan tabii biraz canı sıkılıyor ama neyse onu da sattım, bunu aldın.
He ya. Aynen bunu aldım. Ya ilk başta dediğim gibi çok ön yargılıydım. Sonra kullandıkça, motora alıştıkça evladım gibi oldu. Harbiden yani evladım gibi. dört yıldır falan bende motor. Memnunum. En çok memnun olduklarımın bir tanesi de şey, gücü. Yani tek kişi kullanımlarda mükemmel. E, araç sollamaya falan kalktığında mesela örnek veriyorum sadece. Yolda gidiyorsun, yetmişte falan gidiyorsun. Arabanın bir tanesini var ya böyle bazı şoförler dibinden dibinden gider böyle.
Gevşek.
Yani gevşektir. Sollaman gerekiyor. Y B'de mesela basıyorsun. Gitmiyor. Ama tabii bunda hemen un sollayabiliyorsun adamı. O
Şimdi Y B R'yi de burada gömme. Ben ye, yani Y B R'ye aşkımı bilirsin yani lütfen.
yok. Yok gömmüyorum. Hani ben onun gücüyle bunun gücü tabii ki de bir değil yani bu.
Tabii ki canım.
En basit örneği abi mesela beraber yola gidiyoruz. Mesela yedi yüz elli cc motorum var mesela. Arkanda iki yüz cc motor geliyor. Hani e, bir zor durumda bırakıyor muyum yani?
Şimdi değil mi? bin beş yüz kilometre yol yaptık buradan Antalya, Salda Gölü falan. Oraları Denizli Menizli dolandık geldik. Ha bende N C yedi yüz elli var. Ben yüz otuz yüz otuz beş yüz otuz civarı ortalamayla bastım gittim. Arkamdan da yüz otuzda bastı geldi yani. Hiç bana mısın demedi yani.
Şey yok yani. Evet gidiyor motor. O yönden çok mutluyum motorda.
Seri rahatlığı falan buraya şey koyduk.
İşte bu da senin verdiğin. <laughs> Senin denemem için.
Bunu da bir, şunu da bir firma bana hediye etti. Dedi ki bir dene de bir geri dönüş bildir bize. Yeni üretiliyormuş. Ben de aldım kendi motoruma bir iki gün taktım. Çok fırsat bulamadım binmeye motora. Dedim ki ya Ufuk sen hani kuryelik yapıyorsun. O dönem benden daha çok motorun üstündesin. Hani ben günlük elli kilometre yapıyorum. yüz elli kilometre yapıyor. Bir bin de dedim bir rahatlığını bana bir geri dönüş yap. Hani sen daha iyi bilirsin kuryelik yapıyorsun. Tamam abi dedi. Ne kadar oldu vereli?
Yaklaşık iki sene <laughs> olmuştur herhalde. <laughs> iki sene falan ben de.
İki, se iki sene oldu. İki senedir hala hiç çıkmadı buradan maşallah. <laughs> Öyle.
Yazgıç orada. Bırakmıyorsun.
Ee, ama şöyle bir şey var. Bu zaten şey kendin yaptırdın.
Yaptırdım.
İçine köpük şey sünger koydurttun.
Evet, visko sünger koydurdum.
Onun haricinde bu var.
Yüzün. Evet. Ya her ne yaparsan yap, yani yapısından kaynaklı motorun e, bir rahatsızlık oluşuyor. Yani kısa süre binimlerde çok şey önemsemiyorsun ama
yüz elli iki yüz kilometre aralığında N C de bir ağrıtmaya başladı. Yani şu baldırın şu kısımlarından. Bu da öyle yani. Hemen hemen bütün motorlar oturuş pozisyonuyla alakalı.
evet motorun tarzından kaynaklı.
Yani çok büyük böyle patron koltuğu olmadığı sürece.
Dediğim gibi bir de alışkanlık olduğu için yani biraz mesela örnek veriyorum, sen binersin belki elli kilometre sonra rahatsız olursun ama ben biniyorum mesela yüz elli kilometre sonra rahatsız olmaya başlıyorum. Çünkü alışmış oluyor vücut bir yerde ona.
Evet.
Yani koltuk yapısı, e, oturma şeyi sistemi biraz rahatsız edici.
Biraz da kamera bizi görsün. Hep motoru görüyor. Bu arada bu şey mi?
Direksiyon yükseltme.
Yükseltme değil mi? Orijinal değil.
Yok değil.
Ha, tamam. Yükseltince bu kablolar falan sıkışıyor mu?
Sıkışıyor. Bir tek şey sıkışıyor. E, gaz teli şey yapıyor, yetmiyor. Onu da dıştan alıyorsun bu şekilde. Mesela bu dıştan. Normalde şuradan gel.
Ha, bu normalde içeriden değil mi?
Tabii şu içeriden gelmesi lazımdı.
Hmm.
Biz bunu dışarı aldık. Mesela çok büyük faydaları var şunların. Ciddi anlamda.
Gidon yükseltme değil mi?
Tabii canım.
Rahatlık, rahat ettiriyor.
Rahat ettiriyor yani.
Peki motorun orijinal halinin üstüne ne yaptırdın ki abi böylesi daha iyiydi o yüzden şunu yaptırdım. Mesela gidon yükseltme, teli dışarı verme.
Aynen. İşte koltuk.
Ya da bunun üstüne bu.
Ya bu hani konforunu yükseltmek için koltuk bir. Aynen. Gidon yükseltme iki. Ön cam görsel açıdan ve hani dediğim gibi önünüze gelecek çamur olur, sinek olur, taş olur.
Rüzgar olur.
Onlar olsun.
Tamam.
Kesiyor.
Onun dışında teknik anlamda bir şey yaptırdın mı? Hani motoruna dişli küçülteyim, büyüteyim, zincir.
Ben yok. Hiçbir şey yaptım. Her şey orijinal.
Orijinal. Her şey orijinal.
Her şey orijinal.
İlk kilometreden yüz elli bin kilometreye kadar hiç yolda kalma, arıza, durup dururken bir yerinin kırılması, bir yerinin patlaması, çatlaması. Düzen olarak bir yeri yaptırıyorum sürekli bozuluyor, kroniği. Öyle bir şey yok değil mi?
Yok, hiç olmadı. Allah'a çok şükür. Hiç yolda bırakmadı beni. Şöyle şeyler oldu. Mesela yan ayağında bir tel var. Yan ayak teli var. Mesela yan ayak kapattığı, açıldığı zaman da üstüme diyor ya.
Hı hı.
Bir gün böyle yolda giderken, hatta buraya yakın bir yerde, yani yüzde falan gidiyorum. Giderken bir anda o tel yerinden çıkıyor ve ayaklık düşüyor. Ayaklık boşa çıkıyor. Boşa çıkınca da motor istop ediyor. Çok korktum mesela. Dedim motor gitti. Ama biraz inceleyip inceleyince ayaklık böyle sallanınca dedim ki
İlk zamanlar mı oldu?
yok, yaklaşık bir yetmiş binde falan olduydu bu. O da telin ağzı artık böyle açılmış. Onu da penseye düzelttim. Hala onu kullanıyorum. Devam ediyorum.
Şey hissiyatı var böyle hani yüzde yüz güvenmeden aldığın bir motosiklette böyle en ufak bir şeyde her an her an başına bir şey olacak mı?
Bir şey gelecekmiş gibi yani insanın başına bir şey olacakmış.
Aha bir şey oldu. Bir şey oldu.
Sana bir söyleyeyim mi? O hissiyat yaklaşık var ya yetmiş seksen bine kadar vardı. Ama şimdi yüz elli bin oldu.
Ama
Artık var ya mesela şurada durduğu yere yansın hiç önemli değil. Çünkü ben alacağımı aldım yani.
hak etti diyor. Allah korusun.
Kullandım yani.
Yani abi.
Yani yüz elli bin kilometre boyunca kullanmışım.
Ama yetmiş seksen bin kilometre de az değil yani şimdi.
Değil işte yani o zamana kadar bak. Yani o hissiyat dediğim gibi bir şey olacak, aha oldu olacak derken yüz elli bin kilometre oldu. Ve çok şükür şimdiye kadar da hiçbir şey olmadı ve kullanıyorum.
Halen kullanıyorsun. O zaman en baba sorulardan bir tanesi. yüz elli bin kilometre boyunca en ağır masraf olarak ne yaptın?
Yakın zamanda yaptım işte yüz otuz beş binde şöyle e, motorunu açtık biz bunun. Açma sebebimiz de içinde e, ses geliyordu. Ses de bir tane rulmanın dağılmış ve bilyası parçalanmış eksantrik tarafında. Ondan sebep ses geliyordu. Ve biz de açmışken içindeki hani kullanımdan kaynaklı eskiyen tüm parçalarını değiştirdik.
İşte bu sekman olur.
Bu arada motoru motor kısmını indirmek çok masraflı bir şey. Hiçbir şey yapmasanız dahi masraflı derken yani işçiliği ağır olduğu için hiç tamir görmese bile motoru açmak en büyük masraf o aslında. Bir tane küçük rulman ya da zincir belki yüz lira elli lira değiştireceğiniz zaman motoru indirmek çok masraflı. O yüzden açmışken içini, hazır o parayı vermişken
Aynen. Açmışken komple içerisindeki bütün ne bileyim işte siboplar olur, eksantrik zincir olur, ne bileyim sekman olsun.
sen neyi değiştirdin açıp?
İşte bu site'ların hepsini değiştirdim. Bilyalar.
Yok yok, ne bozulmuş da değiştirdin?
Bilya, şeyde eksantrik bölümünde bir tane rulman varmış.
Asıl değiştirmesi gereken.
O bilya da-, dağılmış.
Sadece o.
Dediğim gibi açtığımız içinde komple
Peki fazladan değiştirdiğin mesela piston silindir değişti mi?
yok.
Değişmedi. Ne durumdaydı onlar? İyi.
Çok iyi.
Değiş
Pistonlar falan çok iyi, tertemizdi.
Değiştirdiğin parçalar?
Değiştirdiğim parça dediğim gibi yani böyle bunca zaman binilmiş ya bir yıpranma oluyor söz konusu. Hani değiştirmesem yine gider yani.
Ha, onu soruyorum. Ha, onu soruyorum.
Yani yaklaşık bir elli bin kilometre çok rahat da giderdi. Ama biz risk atmak istemediğimiz için e, açmışken de yıpranan parçaların hepsini
Ucuz parçaları ve yıprananları değiştirdin.
ucuz da değil açıkçası. Yani mesela rulman işte yirmiye de vardı, yüz liraya da vardı. Biz yüz liralık taktık yani mesela.
Anladım. Bir kere mi motorun iç kısmındaki şeyler değişti?
Ya bir kere daha açıldı. Yine aynı şekilde rulmanlar değişti.
Bu sefer sadece rulman değil. Aynı rulman mı?
Aynen. Nedense o dağılıp duruyor bende ya.
yetmiş binde bir o, o zaman değil mi?
Ee, aynen.
Ortalama yetmiş binde.
yetmiş binde bir rulman dağılıyor.
Mekanik aksamını tam bilmediğim için herhalde kuryelikle alakalı. Ne yapıyorsun?
Kemerimi düzelteyim.
Tamam.
<laughs>
Mekanik aksam bilmediğim için kuryelikle alakalı herhalde dur, kalk, vites değiştir falan herhalde en çok yıpranan malzemelerden bir tanesi.
Olabilir. Olabilir. Aynen.
Ne kadar masraf yaptın? Motor indi bindi her şeyi değiştirdin.
Son masrafım e, dört bin lira falan tuttu. Dediğim gibi bütün malzemelerini değiştik. İşte bunun içerisinde zincir, dişli falan da var. Ama bunların hepsi de şey orijinal parçalar. Şey değil yani yan sanayi parça yok. Hepsi orijinal parçalar. Hani şöyle totale vurduğun zaman da orijinale kıyasladım mı fena değil yani. Yani yan sanayiyle toplasan mesela iki lira toplayacaksın ama orijinale topladığın için e, dört bin lira buldu.
Orijinal parçası var mı? Sürekli istediğin zaman bulabiliyor musun? Hemen bir dur cümlemi bitireyim. <laughs> Hemen belli ki kesin bir şey eleştirecek. Bak şöyle abi ben söylerken. Yükseliyor. Bana ne yükseliyorsun? Bir şey cümlemi bitireyim. Orijinal parçası var mı? İstediğin zaman bulabiliyor musun? Orijinalin yanında yan sanayi parçası da bol bol var mı? Bulabiliyor musun?
Şimdi yan sanayi parçası var. Ama orijinal her yerde bulamıyorsun ya.
Bol mu? Her istediğin her yerde bulabiliyor musun?
Belli başlı birkaç yerde var zaten yan sanayi parçası. Yani parçası var derken hepsi yok zaten. Yani her örnek veriyorum. Şuradaki somununu arayıp bulmak zulüm. Yani hepsi yok ama e, temel baş parçaları var yan sanayide.
Orijinal?
Orijinalde de şöyle bir sıkıntımız var. Servis de yok. Bayide yok. Bazen fabrikada da yok. Bu büyük bir sıkıntı. Yani parça beklediğim zamanlar oluyor, oldu. En basit örneğin mesela statör bekledik. Yani Türkiye'de statör iki kez değişti.
Bir kez mi değişti statör? İki kez değişti. Ben öyle hatırlıyorum çünkü. İki kez.
Hani iki kez değişti. E, Türkiye'de aramadığım bayi yok.
Ama statör de yok.
Sardırdın mı?
Yok.
Nereden?
Fabrikadan istedik. Geldiği zaman, elle uğraştığı zaman bize de geldi.
He, anladım.
Yani motorum yatmış oldu yani birkaç gün onda.
Ama o şey dönemi mi? Bu korona döneminde mi acaba? Biliyorsun bu Honda'da, Yamaha'da, Mondial'de ne bileyim birçok markada yedek parça sorunu oluştu. Fabrikalar kapandı. O döneme mi denk geldi acaba? Yoksa ondan olabilir mi? Bilmiyorum. Şimdi hakkında yemeyelim diye diyorum.
Ya sa- sanmıyorum çünkü en başından beri bu sıkıntıyı yaşıyorum ben. Aldığım ilk günden beri bu sıkıntıyı yaşıyorum.
Bazı parçalarda beklemek zorunda kalıyorsun.
Bazı temel parçalarda sıkıntı oluyor. Beklemek zorunda kalıyor. Aynen. Yani bayiye gidiyoruz. Diyorum ki kardeşim niye gelmiyor parça? Abi diyor işte diyor, siparişi verdim.
Bekliyorum.
Bir haftadır bekliyorum göndermiyor. Birisi diyor ki abi sipariş verdim ürün yani sipariş geldi ama ben on kalem yazdırdım. Adam bana üç kalem yollamış.
Global bir sıkıntı var. Sevkiyatla alakalı.
Aynen.
Türkiye'de olmamızdan kaynaklı da muhtemelen. Hani dünyanın her yerinde böyle midir bilmiyorum. Yine de bir şekilde çözülüyor.
Aynen.
Yedek parçası bu şekilde. yüz elli bin kilometredir üzmeyen bir motosiklet bence bana göre kalitesini ispat etmiş demektir. Ee, ama ben her videomda bunu vurgulayacağım.
Kesinlikle ben benim için de
Özellikle bu videoda da söyleyeyim. Bir motosikletin markasının, modelinin, kalitesinin, fiyatının, her şeyini topla bir tarafa koy. Ne kadar iyi olursa olsun satış sonrası servis hizmeti yoksa kaldır at.
sıkıntı.
Kul yapısı abi her tarafında sıkıntı çıkabilir. İşte o tel düşmüş yetmiş bin kilometre. O bin kilometrede de düşebilirdi. Ya da başka bir şey de olabilirdi.
Aynen.
Ama satış sonrası o servis ağı çok kaliteli değilse, iyi değilse ve doğru düzgün hizmet veremiyorsa, Bajaj olmazsa Yamaha olsun, olmazsa Honda, olmazsa Kawasaki olsun. Satış sonrası destek şart. Bajaj bunu tam oturtamadı bu arada. Daha doğrusu bir iki marka dışında oturtan bir firma daha tanıyamadık.
Yok. Yok zaten. Mesela bir iki tane daha sıkıntı. Mesela kadroyu kırmam falan. Ben şöyle geçeyim burada duramadım ya. Böyle aşağı düşecek gibi oluyorum ya.
Gel şeyi göstereceğiz.
Ha böyle sinirleniyorum ben. Bir starım ben. Bir...
Tutar mısın?
Değil mi?
Şaseyi kırdık. Aa, Bajaj şase kırıyormuş. Aa, getir. Aç aç.
<laughs>
Arkadaş şaseyi kırmış. Yani şaseyi kırmış derken kaç kilometrede kırıldı?
Ya tam emin değilim ama elli bin altı.
Şöyle gelsene. elli bin altı.
Hı hı.
Bak şuralardan görüntü var mı? Kaynak yapılmış. Kaynak tabi paslanmış burada belli.
Hı hı.
Şurada da var. Arkanda plastik çanta var mıydı? Ne vardı?
Çanta vardı arkamda.
Alüminyum falan değil değil mi?
Değil.
Ağır.
Plastik çanta vardı. Mesela ağırlık sana göre kaç kilo, kaç kilo olması lazım?
yirmi kilo, otuz kilo.
Onlar ağırdır değil mi senin için? Çok ağırdır mesela.
Tabi.
Çantam vardı ama çantam bundan biraz daha büyük çantaydı. Tamam kabul ediyorum biraz büyük ama boş bir çanta.
Ama boş. Toplasan altı yedi kilometre.
Heh, var ya da yok.
Kilometre altı yedi kilo.
Yani taşıdıklarımla birlikte yani yirmi kilo ulaşmasının imkanı yoktu.
Anladım.
Yok. Sıkıntı şu. Ben komple alt tarafı söktüm. Bizzat kendim söktüm. Kendim baktım. Şu şasisi alttan destek gelecek. Destek tam şuraya kadar geliyor. Şu uç kısımda destek yok.
Şurada şöyle mi?
He.
Şuradan kırılıyor o zaman.
Destek yok. Çanta demiri de şuralardan bağlı olduğu için, uçtan bağlı olduğu için destek olmayınca ne oluyor?
Yap bakayım bir daha. Öyle çanta demiri de şu.
Heh.
Şöyle şu aradan mı kırılıyor?
Aynen öyle.
Oğlum mühendislik harikası yapmadık mı bak.
<laughs> Harika oldu.
<laughs> Şu da çanta.
<laughs>
<laughs> Şuradan kırılıyor.
Aynen öyle. İki taraftan kırılıyor.
Anladım. O zaman tabii garantisi bir şey yok. Bajajla görüştün mü?
Şöyle garantisinin olup olmadığına dair emin değilim. Servisine götürdüm.
Hı.
Dedim ki böyle böyle. Bu kırıldı. Tamam dedi, ben hallederim falan dedi. Birkaç gün kaldı. Dedim ki ne yaptın? İşte ben konuştum. Olmuyor. Garantiye girmiyor dediler. Ama tabii kimsenin günahını almıyor. Belki de sormadı. Ya da sordu, gerçekten de garantiye girmediğini söylediler.
Anladım.
Aynen burası kırıldı. Ondan büyük sıkıntı yaşadım.
Başka bir arıza var mı motorda yüz elli bin kilometre sonrası? Şu an bir arıza var mı mesela bozulan, orijinalinden bozulan?
Şu an A B S'mde bir sıkıntı var.
Ön A B S. Arka zaten yok.
Ön A B S'de sıkıntı. Arkada zaten yok.
Ön çalışmıyor mu? Tık tık vurmuyor.
Ya tık tık vurmuyor, evet. Orada bir sıkıntı var ama çözemedik. Tamirciye götürdüm.
Baktı bulamadı.
Evet, ona makine falan bağlanması lazım. Hani kablo falan değiştirmemiz gerekti. Değiştirdim. Yine de düzelmedi.
Hı hı. Bu disk falan orijinal değil mi?
Orijinal. Göstergede şöyle bir sıkıntım var. Ya bence bir sıkıntı değil. Resetleme var. Yani her çalıştığında ve ekran hepsinde var mı?
Bu ilk geldiğinden beri var.
Çözemediler. Artı bir aparat üretildi. Yani başka firmalar tarafından. O zaman çözdüler. Ya benim için çok büyük bir sıkıntı değil bu. O yüzden o şekilde kullanıyorum.
He. Gösterge resetleme olayı devam ediyor. iki bin on yedi.
Aynen.
yirmide nasıl bilmiyoruz tabii. Kilometreyi göstereceğim. yüz elli bin yetmiş bir. Neyi resetliyor o zaman?
Yani mesela örnek veriyorum, saati resetliyor. Tövbe bismillah.
Olmadı. yüz elli bin kilometredir resetleyen motor şu an. <laughs> Doktora gidince iyileşen hasta gibi. Ama şuna dikkat çekmek istiyorum. Işıkları ben çok beğenmiştim ilk geldiğinde.
Aynen.
Bak bunlar hala yanıyor mesela.
Tabii canım.
Orijinal. Şuradaki ışıklar.
Hı hı.
Ee, ne bileyim şunlar içine göçmemiş. Olur ya hani belli bir süre sonra bozulur bozulur, kopar düşer. Da patlar matlar lambalar falan. Hiç öyle bir şey yok.
Şu ekranda gördüğün her şey orijinal. Hiçbir şey değişmedi.
Bir daha basalım.
Bas.
Dur. Gitti. Neyi kapattı bozdu şimdi?
Ekran gitti geldi. Hiçbir şey bozmadı. Sadece saatini ayarlıysa saatini bozuyor. Onun dışında hiçbir şey bozmuyor.
Ya resetlemede o zaman bir kapanıp açılıyor. Saat ayarı bozuluyor. Başka bir şey yok.
Aynen öyle.
Sana şunu sorayım. yüz elli bin kilometrelik bir Pulsar kullanıcısı ve motorundan memnun olan ve tek marşta çalışan ve hiçbir rahatsızlığı olmayan motosiklet sahibi olarak trafikte falan görüyoruz. Satan arkadaşlar da görüyoruz. Gitmiyor. Ne bileyim şurası kırıldı, şurası bozuldu diyenler. Debriyajı yirmi binde yandı diyenler. Bir sürü görüyoruz işte. Burada iş biraz daha motorun temiz kullanmakla, motoruna bakmakla alakalı. Şimdi bununla alakalı bir şeyler söyle arkadaşlara.
Bakarsan bağ olur, bakmazsan dağ olur abi. En başta önemli bu.
Çok kısa, çok kısa diyorum. <laughs> Onu ben de derdim. <laughs> Diyeceklerim bu kadar. <laughs>
Abi motoruna bakacaksın. Ben bunun ekmek yiyorum.
Değil mi?
Yani bu motorun zamanı geldiği zaman yağını değiştirmem lazım.
Aa bak buralar artık. Aa lütfen.
Oha, bajajın buraları yırtılıyor. <laughs> Bak buralar falan şey olmuş.
Yani.
Şuralar falan artık biraz hafiften.
Ya bu aynen aynen.
Örtüden bu değil mi? Tabii örtü takıyorsun, dizlik takıyorsun.
Abi ne motorları var. Adam otuz binde.
Biraz önce yorumunu devam ettireceğim, dur. Ha sen anlat da sonra devam. Ya da dur devam edelim de ondan sonra. Herhangi bir yeri paslanma, kırılma, çatlama, hani boyası atma. Hani ne olmuş acaba? Var mıdır bir problemi? Ona bakıyorum şu an. Bu motor niye yüz elli bin kilometre böyle hala?
Temiz bakıyorum, ilgileniyorum. Motorun yağ bakım zamanı geldiği zaman zamanında yapıyorum. Mesela birçok binici bunun hava filtresinin nerede olduğunu bilmez mesela. Ben mesela her iki bakımda bir hava filtresi değiştiriyorum. Ne bileyim birçok şeyini ben kendim yapıyorum. Kendim özenle yapıyorum. Çünkü ben buna ekmek parası kazanıyorum. Öyle olması gerekiyor. O diğer arkadaşlar böyle şikayetçi olan arkadaşların birçoğunda kimisinde şans olmayabilir. Yani bu sonuçta elektronik, yani elektronik ve mekanik bir alet.
Mekanik yani.
Olabiliyor yani, olamaz diye bir şey yok. Kimisi çok hor kullanıyor. Ben görüyorum. Adam o kadar pis kullanıyor ki motor hareket halindeyken zincirinden gelen ses daha beni rahatsız ediyor. Yani o kadar kötü kullanıyor. Bajaj iyi değil. Yani sen insan gibi kullanmazsan motor ne yapsın? Ya bu sadece bajaj için geçerli değil.
Tabii tabii.
Her motor için geçerli. Çok fazla var. Neler neler var.
Mekanik aksam dediğimiz gibi her şey olabilir. Yani markanın modelin Japon, Çin, Kore, Hint hiç fark etmez. Bakacaksın motoruna. Ha olur, sıkıntı olur, aksaklık olur. Burada firmanın kalitesi biraz önce söylediğim gibi satış sonrası firma arkasında durup seni mağdur etmiyorsa asıl nokta burası.
Yani memnuniyetim olmayan yerler işte servis. İşte dediğin gibi az önce motorun arkasında durup durmamaları. Yani mesela bu durum beni çok üzmüştü. Hatta sen de haberdarsın bu durumdan.
Evet.
Ben çok üzülmüştüm bu duruma.
Hatta ben iletişime geçeyim dedin, sen resti çekip neyse ne abi tamam ben hallederim dedin, kendin yaptın. Toparlayalım o zaman. Bu motosiklette yüz elli bin kilometre boyunca abi şu motorun en çok şununu seviyorum dediğin bir şey söyle bana.
Beni hiç yolda bırakmadı. Bırakmıyor.
Peki bu motorun şu huyunu, şu, şu suyunu hiç sevmiyorum dediğin bir şey söyle.
Ee, yani şu an yok yani hani ben ciddi anlamda motorumla böyle bir, bir bağ kurmuş gibiyim yani.
Her şeyini seviyorum, kurban olurum ben buna. Hani şey için hani gazlaması, frenleri, rahatlığı, yakıtı, yakıtı hiç sormadık, memnun musun?
Yakıtından memnunum. Yani motoruna göre yakıtı çok iyi bence.
Güzel. Ne bileyim hiç memnun, memnuniyet duymadığın.
Ya fren sisteminin ve amortisör sisteminin daha iyi olmasını isterdim.
Anladım.
Yeterli gelmiyor bazı yerler.
Kötü değil ama.
Kötü değil ama daha iyi olsun isterdim. Amortisör biraz, yani motor biraz sert bir motor. Yani titreşim olan bir motor.
Evet.
Bunların biraz daha iyi olmasını isterdim açıkçası.
Çift silindir olaymış tadından yenmezmiş diyorsun.
Canavar gibi olurdu.
İyi bakalım. Teşekkür ediyoruz verdiğin bilgiler için.
Rica ederim abi.
Anlatmaya çalıştık. Umarım yardımcı olabilmişizdir. Allah kaza bela vermesin. Nice yüz elli bin lira.
Amin abi cümlemize.
Var mı değiştirmek gibi fikrin?
Aslında var. Bir yandan da kıyamıyorum motoruma.
Ama daha tertemiz masraf da yaptık diyorsun.
Aynen öyle. Yani bir süre daha binerim yani. Bir elli bin daha bende bu.
İyi o zaman Allah kaza bela vermesin diyerek videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Ne yapsınlar Ufukcuğum izleyen arkadaşlar?
İzleyen arkadaşlar mutlaka beğensin.
Yani yorum yapsın bir zahmet.
Denesinler. Bir zahmet. Sormak istedikleriniz varsa bir zahmetten ziyade.
Bir zahmet.
<laughs> Sormak istedikleriniz varsa. Aa şey var. Geçenki videomda, kuryelik videomda trafikte duruyorum. Işıklarda çocuklar geliyor böyle, tamam mı? Çocuk diyor ki videoyu bitiremedik bu arada. Söylemek istediğiniz bir şey var mı dedim çocuklara. Beğenmeyenlerin elleri kırılsın dedi. <laughs>
Beğenmiyorum.
Videonun yorumlarında o kadar çok yazmışlar ki. Çocuk söyleyince aklıma geldi, beğendim. Lan beğenmeyecektim, çocuk için beğendim.
Demek ki vurgulamak gerekiyor ara sıra böyle.
Onun için vurguluyor zaten.
Şey olacak mesela, bir spot olacak mesela, böyle çekiyor ya. Şöyle birisi elinde kağıtla şöyle beğenmenin elleri kırılsın falan böyle gezecek.
Onu bir videoda yapalım.
Değil mi?
Videoyu beğeniyoruz. Abone değilsek lütfen abone olalım. Ayrıca bildirimleri de açarsak yeni videolardan haberdar olursunuz. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.